12 dakikacıkmış. Şuna bir bakacağım hemen. <gasps> Kim oynuyor? Bu ne? Bu ne bu? Ben bunu bilmiyorum. Mehmet Aslantuğ bir dizide mi oynadı? O halde bir kulis bilgisi. Normalde aslında Aşk-ı Memnu'da Adnan Bey'i Mehmet Aslantuğ oynayacakmış efendim. Kendisinin o dönem artık bir rahatsızlık mı, bir şey, bir durumdan kaynaklı kendisi rolü kabul etmiyor. Onun yerine de Selçuk Yöntem'e gidiyor rol.
Kardeşlerim, 5 kardeş, 3 kız kardeş. Kardeş kardeş. Artık isim bile üretemeyen dizi sektörümüz. Kardeş yapar gibi dizi yapıyor ya. İşte isimlere de yansıyor. Tabii şimdi nasıl ki bir kadın bir erkekle kardeş yapılıyor. Bir adama da iki kadın düşünce yerli dizi oluyor.
La Kavabunga yanlarına hiç yaklaşmadım ki rahatsız etmek istemedim.
Vallahi Allah sizi inandırsın. Hala oluyor. Ve işte yine iki kadın arasında kalmalı yeni yerli dizimizin adı Üç Kız Kardeş.
Ay Allah.
Şimdi desem ki bir adam üç kız kardeşin ikisinin arasında kalıyor. Etik olup olmamasına bakmadan simetrik olmadığı için hevesi kaçan olur. Ama öyle değil. O zaman durun ben size anlatayım. Dizimizde zengin bir erkekle fakir bir kız var demeye ben utanıyorum. O yüzden şöyle söyleyeyim. Dizimiz eve ayakkabıyla girenlerle eve ayakkabıyla girmeyenlerin birbirine girmesini anlatıyor. Nasıl? En azından böyle biraz daha farklı gibi oldu değil mi?
Güzel.
İclal Aydın'ın kaynanasından çeken bütün ev hanımlarının Müge Anlı bittikten sonra okusun diye yazdığı kitaptan uyarlanan bu dizi 1998 yılında Ayvalık'ta 3 pıtırcık kız kardeş,
Nasıl drop var ya? Drop yok. Drop yok. Yok anam, ben görüyorum burada yok.
bir gamzeli anne ve bir bıyıklı baba kombinasyonuyla dünyanın en tatlış, sevgi dolu evinde başlıyor. Baba Şirinler Köyü'nün muhtarı gibi dursa da bir postanenin müdürü, anne de mesleği bırakmış bir öğretmen. Bakıyorlar ki orta gelirli bir memur ailesi olarak yalıda oturabiliyoruz.
Nihansın.
O yüzden de bütün dünyaya sevgi bu evden yayılıyor. Kızlara gelince kızlardan ikisi de üniversiteye hazırlanıyor. Bir dakika, üçüncü kız? He, onun görevi hepsinden büyük. O da öyle durmuş, yatakta zengin koca bekliyor. Hı, eşya ya bu. Biri gelir de alır diye öyle yatakta hazır bekliyor. Bir yataktan alıp öbür yatağa koysunlar diye.
He? Zaten aynen öyle oluyor. Az sonra oraya da geleceğiz. Ama kızımız öyle iyi, öyle melek ki her an bir koca adayı çıkabilir diye makyajıyla yatmakla kalmayıp arada da yataktan dışarı çıkıp babasına yemek götürüyor.
Tabii.
Hemen eve dönüp tekrar yatakta koca bekliyor. Babası da akşam eve gelip ona sofrada hadi kızım bize bir şarkı söyle dediğinde de tamam <laughs> tamam babacığım deyip şarkı söylemeye başlıyor.
Melek.
Şöyle güzel bir şarkı söyle de masamız şenlensin.
Tabii babacığım. Gözleri aşka gülen taze söğüt dalısın.
Dolma sar diyorsun sarıyor. Kocaya git diyorsun gidiyor. Tabii bir de bunun uygulaması var.
Oo ne güzel be.
Bütün evi
Ya kadınlar çok mu zor ya? Tutturmuşsunuz, yok bir kariyer, yok ben okuyacağım. Yok zart, yok zurt. Allah Allah, hayret bir şeysiniz ya. Aman be.
gezip haritasını çıkarıyor. Çocuk yap diyorsun, evdeki yatağı bulup kendi kendine yapıyor. Tabii öyle. Kendi fikri yok. Bir tek koca deyince fikir demesi var. Efendim? Abartıyor muyum? Daha durun, az sonra görüp duyacaklarınız bundan çok daha fazlası olacak. Bir de kızımız bir güzel bir güzel. Bütün Ayvalık kıza hayran.
Gerçekten çok güzel bu arada. Nasıl olmasın ki?
Çocuğundan gencine, gencinden yaşlısına, genç kızından orta yaşlısına, ondan da yaşlısına.
Güzel ama yani.
Herkes kıza bakıp iç geçiriyor. Yani Ayvalık'ın bir tostu bir de bu kızı. Öyle meşhur. Ama o kadar meşhur bu kızı. O güne kadar kimse istememiş mi? Kızımız günün birinde bir kermese katılıyor ve orada da Ayvalık'ın en zengin ailesi bu kızı görüp beğenmiyor mu? Anne de kıza diyor ki seni istemeye gelecekler. Kız da zaten itfaiye eri gibi sürekli hazır kuvvet ya. Koca dedikleri anda yine fikir demeye başlıyor. O zaman gelelim kızı istemeye gelecek olan aileye. O ailede amana olur da evinin önündeki havuzdan, evdeki hizmetçiden ve şömineden zengin olduklarını anlamayız diye kendi evinde gece elbisesi ve takım elbiseyle yemek yiyen bir aile.
Ve Ayvalık'talar mı?
Ve işte yerli bir dizi
Bir dakika, aşırı zengin ve Ayvalık'talar mı? Orada mı yaşıyorlar yaz kış? Ayvalık'ta mı? Ayvalık dedi. Bu 98 yılı olamaz. Bu asla 98 yılı giyimi kuşamı değil yani. 98 yılı değil değil mi şu anlık? Kızın az önce giydiği ayakkabılar falan da 98 yılı değildi çünkü. Aniden Mert Günhan çıksa ya oğlan. <laughs>
Dizide tek bir güçlü kadın olur. O da şırretlikten olur felsefesi. Yine devreye girmiş. Kadın da oğlu istemediği bir kadına aşık olduğu için bir kermese gidip banyo lifi gibi güzel kız bakan bir anne. Adı Rüçhan. Gerçi kocası arada ona Çuçan diyor ama.
Rüçhan teyze var. Bu işe söyleyeceğim da Rüçhan teyze vardı bizim de komşumuz.
Çuçan gene ne oldu?
Yönetmenim, oyuncumuz yanlışlıkla Çuçan dedi.
Çüçan.
Ya zaten yapım şirketiyle kanal yönetmenle senaristten 2,5 saatlik dizi istemiş.
<laughs> Çiçan.
Çuçan Çuçan'a çok da takılmaya gerek yok.
Keşke Burhan Çaçan dese bir bölüm ya.
Zaten kimse de takılmamış. Sonunda da Çuçan Hanım topuklu ayakkabılarıyla müstakbel dünürlerinin
Bir dakika, 98'de stiletto var mıydı lan? Bilmediğim için soruyorum.
evine girip damat bile olmadan kızı istiyor. Ve yönetmenimiz kızı bu esnada daha da güzel gösterebilmek için ışıklar saçıyor. Ha anam ha. Kız çok güzel kız. Ha. Ya artık arabayı güzel göstermek için galeride her yere böyle beyaz ışıklar koyarlar ya.
Var mıydı? Bilmediğim için soruyorum. Modadan anlayanlar daha iyi bilir. Ben bilmiyorum.
Bu ona dönmüş. E peki bir dakika. Şimdi bu zengin kocaya gitmeye baba ne diyor?
Varmış, öyle diyorlar.
Baba da o kadar iyi ki evdeki hamur mayalarına bile kızlarının adını koyan adam istemese de kız işten fikir demeli olduğu için tamam diyor ve aradan sadece bir ay geçiyor ve düğün günü geliyor. Peki bilin bakalım damadın nikah şahidi kim oluyor?
Kim oluyor?
Evli olan sevgilisi. Evet, yanlış duymadınız. Başka bir adamla evli olan
98'den değil ya bu düğün. Şey, 98'de geçmiyor bu hikaye. Bu mekanlar ne abi? Bu koltuklar ne? İmkansız, 98 olamaz. Ha, dizi 2021. Allah razı olsun. Kitap 98'deymiş arkadaşlar. Kitap 98'miş.
kadın sevgilisinin nikah şahidi oluyor. Yasak Elma senaristlerinin gözü yaşlı. Tabii diyorlar ki şimdi, ah bu nasıl bizim aklımıza gelmedi? Değil mi? Puh!
İçler içlerini yiyor.
Yerli dizi yorumlamaktan lamaya döndüm. Kimse de demiyor ki biz ne yapıyoruz? Peki kızın nikah şahidi kim?
Kim?
Kızın o ana kadar hiç görmediği 3 kız kardeşten birinin gerçek babası olan amcası. Tamam, geri sarıp dinlemeyin artık. Hani bu da beyin ya. Sizin için olan amca kadar hiç görmediği 3 kız kardeşten birinin gerçek babası olan amcası.
Ha? Ne? Kızların babasının kardeşi bu. Ama kızlardan bir tanesi bu adamın.
Tamam, geri sarıp dinlemeyin artık. Hani bu da beyin ya, sizin için söylüyorum. Peki kız daha önce kendisi de dahil olmak üzere diğer kız kardeşlerinin de babası olma ihtimali olan amcasını daha önce hiç görmediyse nasıl olmuş da nikah şahidi olmuş derseniz, kızın esas nikah şahidi geç kalınca ben olurum deyip araya kaynak yapmış.
Ha evet.
Nöbetçi gelin de zengin kocaya gidiyor ya, yeter ki bir evet desin de deyip bu adam kim diye sormuyor bile. Ümit Besen'in şarkısı bile 2 dakikada yamuldu ya. Kız niye mi sormuyor bu adam kim diye? Siz soruyor musunuz mesela bunları izlerken? Bizim aklımızı hor mu görüyorsunuz da bize bunları reva görüyorsunuz diye?
Ama sorsan olur mu? <laughs> Sorsan izlenmez ki hiç.
Ha, o da sormuyor. Neyse, düğün bitiyor. Kız yine yatakta bekliyor. Artık daha neyi bekliyor? Damadın gelinliğini çıkartmasını.
Dediler ki gelinliği damat çıkarırmış.
<gasps>
Ve damat da ben damadım ama kocan değilim deyip damat olarak gelinliği çıkarıp kocası olmadığı için gidiyor. Nereye? Evli olan sevgilisinin yanına. Peki kız ne yapıyor? Mutlu yuvasına, babasının evine geri dönüyor değil mi? Yok. Yine yatakta beklemeye devam ediyor. Bakıyor ki gelen giden yok. Karnı acıkıyor. Gidip buzdolabını açıyor. Çekmeceleri açıyor ve bir de ne görsün? Yiyecek hiçbir şey yok. Ve artık kız annesini arayıp zaten Süper Mario kadar sevimli olan babasının evine geri dönüyor değil mi? Ha yok, yine dönmüyor. Şimdi sıkı durun. Kız tam bir hafta boyunca sadece musluktan su içerek hayatta kalıp yine yatakta kocasını bekliyor.
Kız sen gerizekalı mısın? Çıkıp bari bir ekmek alsana. Git bir ekmek al, bir yumurta al, bir peynir al. Zor aktivitelerdeki bir paket makarna al. Al yani. Ne yapıyorsun ya? İşte az önce bahsettiğim ben prenses. <laughs> Bu ne ya? Aa! Şehire uzak yerdeler herhalde. Abi yani okey tamam, bir telefonla bir taksi çağırayım. Babamların yanına gideyim. Niye bekleyeceğim ki ben? Aa! Bize dram lazım, acı lazım bize. Yani bunu izleyip şey demiyor mu kimse mesela? E kızım salak mısın? Arasana bana bir. <laughs> Hiç paran yoksa kapıyı açtığında bir dans et yani. Getir bir mutluluk, <laughs> getir bir mutluluk yap. Sonra de ki ben sonra ödeyeceğim de. Ben burada açlıktan geberiyorum de. Bir lahmacuncu ara. Ara yani ya.
Bakıyor ki kimse gelmiyor. Acık da kanepede bekliyor. Ve yine bakıyor gelen giden yok. Bir de üstüne kalkıp temizlik yapıyor. Bugüne kadar dizilerimizde kadınlar çok fazla mal gibi alındı. Hatta büyükbaş hayvan gibi satılan da oldu.
2021'de geçiyormuş.
Al götür.
Ama böylesi hiç olmadı. Yavrum, kuzum, ananı babanı üzmek mi istemiyorsun? Kocamın bir işi çıktı de git baba evine yemek ye. Ya da ne bileyim git parmağındaki yüzüğü sat, alışveriş yap.
Ha.
Değil mi? Değil mi kuzum? Değil mi yavrum? Ama yok. Ev kedisi ya bu. Ayvalık short hair. Su içip sahibini bekliyor. Efendim? Oyuncular bu senaryoları okumuyorlar mı? Aynı oyuncumuz daha önce de oynadığı bir dizide babası tarafından borçları yüzünden bir adama satılıyordu. Kızımız da kaçarken girdiği bir evde namaz kılan bir adama bakın ne diyordu.
Hocam, siz evde de mi namaz kılıyorsunuz?
Ya bunları
Wow. Ne? <laughs> Keremcan, ya bence sorması gereken şey şuydu sevgili Keremcan, Ferrari şarkısını gerçekten Yasemin Özilhan'a mı yazdın? Aa bir dakika, anne şok oldum. Evde namaz mı kılınıyor? <laughs> Allah. Hani bu şey diyenler var ya hani. Rimel ne ya, göze sürülen mi? Bilmiyorum da. Ne allık ne? Alık gibi bir şey mi?
kimse bilmez. Ama sonuçta oyuncuların da bir suçu yok.
Aynen tamam, bilmiyoruz hiçbirimiz.
Sektör bu. Yani ne yapacak? Burada oynamayınca diğer alternatif Yüzüklerin Efendisi değil ya. Neyse kızımız bir hafta sadece su içerek yaşadıktan sonra tam balkondaki çiçeği yiyecek. Bir de üzerine kayınvalidesi gelip buna ağız burun girmiyor mu? <laughs> Sinirim bozuldu. <laughs> Da niye? O bedeniyle kocasını evde tutamadı diye.
Ha, ne yapıyorsun burada? Kadın mısın sen? Bir erkeği evinde tutmayı beceremeyecek kadar odun musun sen?
Nedir açım?
Hala konuşuyor. Hala konuşuyor.
Langıdı lang lang langıdı lang lang samsak döveci. Gümbüdü gümbam gümbam bebek.
Yeter! Yeter! Bir bu şarkı, iki bu sahneler, yeter! İçim şişti lan. Ne yapıyorsunuz abi? Siz ne yapıyorsunuz ya? Siz ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz? Siz? Çikin Hanım ne yapıyorsunuz? Ay pardon Rüçhan Hanım. Ne yapıyorsunuz?
Nasıl mesela bunları nasıl kabul ediyorsunuz? Ben onu da çok merak ediyorum ya. Vallahi çok merak ediyorum.
Bozuldu.
Çünkü <laughs>
<laughs> Da niye? O bedeniyle kocasını evde tutamadı diye.
Ha, ne yapıyorsun burada? Kadın mısın sen? Bir erkeği evinde tutmayı beceremeyecek kadar odun musun sen?
Neredir açım?
Hala konuşuyor. Hala konuşuyor.
Kız daha sonra hastaneye kaldırılıyor ve 2 günde hastanede kaldıktan sonra erkeğimiz kızı hastaneden çıkarıyor. Ve en sonunda artık kıza bir şeyler yediriyorlar değil mi?
Ha.
Yediriyorlar. Yaklaşık 10 gündür hiçbir şey yemeyen kıza dizi Ayvalık'ta geçiyor diye tost yediriyorlar. Tamam şimdi CEO'lu fabrikalı hiçbir dizimizde fatura keseni görmedik de bu oğlan ne iş yapıyor? İşte bu tosttan sonra da iki kadın arasında tost olan erkeğimiz bir öbür kadına gidiyor, bir bu kadına geliyor. Bir öbürüne gidiyor, bir buna geliyor. Sabah işe gider gibi sevgilisine gidip akşam olunca da evine geri dönüyor. Tabii git gel git gel derken adam nikah şahidini de hamile bırakmıyor mu? Nereden mi anlıyoruz? Tabii ki bulanan mideden. Bugüne kadar mide bulanmasından hep hamile kalındığını anladık. Ama artık tüm bunlardan midemizin bulandığını kimse anlamadı. E peki şimdi kız o kadar güzel de oğlanla aralarında hiç mi bir şey olmuyor? Şakasınız. Yoksa dizinin YouTube'daki bölümlerine nasıl küçük resim çıksın? Oğlan bir gece diskoda Çelik'in Ateşteyim şarkısı eşliğinde romantizm yaparken sen sarhoş ol, eve de gidince o kafayla kızı evli olan sevgilisi zannettiği için hop yanlışlıkla rötarlı gerdek gerçekleşiyor. Adam da yanlış gerdeğe girdiğini fark edince de yine işe geç kalmış gibi öbür
Oy. Aziz Allah. Ya gerçekten ben mesela yani Murat Soner izlerken, dinlerken anlattıklarını, çünkü farkındaysanız hep aslında aynı şeyi anlatıyor ne yazık ki kendisi. Çünkü aslında televizyonda da hep aynı şeyler yayınlanıyor. Ne yapıyoruz? Bir tanesini söylüyorum. Mesela ben aynısını dinlemekten bana sinir basıyor. İzlediği için Murat Soner'e kim bilir nasıl sinirler basıyordur. Peki siz de bu dizilerde oynadığınız için, burada Zartingen, Zurtingen senaryolar yazdığınız için sizin içiniz hiç sıkılmıyor mu ya? Sıkılmıyor mu ya? Kanal sahipleri Allah aşkına siz ne yapıyorsunuz ya? Aa.
Kadına geç kaldığını anlayıp giderken kız da o kadar iyi niyetli ve saf ki bakın ne diyor.
Yanlış bir şey mi yaptım?
Ama şimdi kurban olduğum bu artık saflık değil. Salaklık. Bir de üstüne kaynanası kızı alıp eşyanın yerini değiştirir gibi kendi evine koyuyor. Kız da hakikaten eşya gibi emanet duruyor. Ya bu kız niye evine dönmüyor? Evet, babası evin anahtarını veriyor. Kızım mutsuzsan dön diye. Aa yok, konu komşu ne der diye zigon sehpa gibi öyle duruyor. Tabii çünkü kaynanası da zamanında zigonmuş. O da meğerse kaynanasından çekmiş.
Çok çirkin bir genç kızdım. Hastanelik edilinceye kadar dayak da yedim.
Durun şimdi ben özetleyeyim.
Ya
Kadın diyor ki ben eskiden çok çirkindim. O yüzden çok dayak yedim. Baktım dayak yiyorum. Ben de gidip estetik ameliyat olup makyaj malzemesi aldım ama babamın evine dönmedim.
çok iyi halt ettin. İyi bok yedin. Gerçekten çok iyi bok yedin. Ya zaten <laughs> yani lütfen ya. Üf. Kariyerin mi olmadı? Dayak mı yiyorsun? Hı? 10 gün aç mı kaldın dağ başında bir yerde? Ne yapacaksın? Gideceksin. Nix'ten, Mac'ten, işte bilmem ne dudak şişiriciden, burun yaptırma kliniğinden gideceksin, randevunu alacaksın. Ama baba evine dönmeyeceksin. Dönmeyeceksin ya. Artık bunu da size dizi erbesin öyle kesin ya. Artık bunu da can lan bu da bunu da size dizide mi söylesinler? Bunu biraz kendiniz akıl edin ya. Ha ki günün sonunda kendi başınıza bir hayat kuracak lütfen imkanlar da yaratmayın. Aa lütfen. Kendi gücünüzü de elinize almayın. Yani günün sonunda baba evine dönecek kadar. <laughs> Anladınız mı? Hani kendine yetecek kadar, derdini anlatacak kadar böyle şeylerle ilgilenin. Çünkü arkadaşlar el alem ne der sonra? Orospu derler size. El alem öyle dedi mi? Aman Allah'ım. Ay, ay öyle denmesi de ne kötü bir şey. Aman Allah'ım. Hepinizden bıktım ya. Gerçekten bıktım. Hiçbir şey hak etmiyorsunuz ya siz Türk televizyon dizileri. Hiçbir iyi niyet hak etmiyorsunuz siz. El alemde ne önemli. Ay ne olur sabaha kadar arkamdan konuşsun el alem lütfen. Çünkü onlar öyle deyince ben de öyle oluyorum.
Kız da haklısın deyince kadın da onu halı gibi balkondan silkip bir de soğusun diye bırakılan kapuska gibi balkonda bırakıyor. Ve kız acık da orada koca bekliyor. Şimdi ne olursunuz bana bunlar gerçek hayatta da var demeyin. Benim isyanım zaten gerçek hayatta da olanın üzerine bir de böyle gidilmesine. Hani yapımcılar, oynayan oyuncular, psikiyatrili dizilerle izleyicileri tedavi ettiklerini söylediler ya. Demek ki diziler tedavi edebiliyorsa hasta da edebilir. Öyle değil mi? Hele de namus konusunda tam da ucunda duran, konu komşuyu hayatının önüne koyan bir toplumu.
Aa, hiç bile bir kere.
Yani özetle ne oldu? Reytingleri kadınlar belirliyor diye. Ben zamanında mahalleden bir geçerdim. Herkes dönüp bana bakardı. Bir bel vardı bende. Kalem kalem diye başlayan kaynanalı anne hikayelerinden dizi oldu. Ama olan yine döndü, dolaştı, yine kadına oldu.
Insley doğum günün kutlu olsun. <sighs> Evet. Şeyin farkındasınız ama değil mi? Mesela gayler bizi ne kadar çok etkiliyor yani. Evet. Bir de bu feministler. Evet. Bir LGBT, bir de bu feministler, veganlar. Ay, Allah korusun. Bütün ahlakımız yerle bir oluyor ya. Bütün ahlakımız şey oluyor yani. Bozuluyor ahlakımız bizim. Biz hepimiz çok ahlaklı insanlarız çünkü. <laughs> Tabii. Şer ittifakı gibi bir şey ya. Öyleler işte. Ay, iki tane şöyle vallahi gerçekten ya. Ay, kendimize gelelim ya. Bakın bu yayını izledikten sonra ben herkese söylüyorum. Lütfen gidiniz iki bölüm üst üste biraz Türk dizisi izleyiniz de bir kendinize geliniz ya. Bir ahlakınızı toplayın be. Lütfen.
Hanımlar, hanımlar siz evde oturun, kocanızı bekleyin. Erkekler siz de lütfen kıskançlık krizleri geçirmeyi, kapınızın önüne bir adet kıskançlık krizi koymayı. Neredesin? Ne yaptın? Uy, onu giyme falan yapmayı lütfen <laughs> unutmayın. Rica ediyorum. Herkes kapısının önüne bunları koysun. Diğer türlü ah vah tüh tüh deriz. Bütün ahlakımız yerle yeksan olur. Mahvoluruz. Mahvoluruz hep beraber. Ayrıca aldığım son bilgilere göre Erdem'in morali de çok iyi. Evet. Diyoruz ki sadece Türkiye'de mi oluyor? Hayır, tabii ki de sadece Türkiye'de olmuyor efendim. Erkek severse diye dizi çıkmış. Evet, duydum onu. Wow, yani hiç görülmeyen bir şey. Ne demek ya? <laughs> Erkek severse mi? Ay!